Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizinle suplamıza bir takım olarak peçete halkası paylaşacağım. Şu şekilde peçete yüzüğü. Gerekli malzemelerimiz daha önce kullandığımız peçete halkalarından aynı renkte ip dikmek için bir de şu şekilde inci boncuk. Başlayalım arkadaşlar. Ben yine ön hazırlık olsun diye peçetelerim, halkaların kenarlarını sık iğne ile doldurdum. Ortada bir zincirle diğerine geçtim. Şu şekilde. Yine şu şekilde ikisini birbirine kapatalım. Düzgün kısımları dışa gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. İğnemizin üstüne ipimizi takmıştım zaten önceden. İlk şu bitirdiğimiz yerden, birbirlerine geçiş yaptığımız yerden bir tane iğnemizi takalım. Bir tane boncuğumuzu alıp diğer karşı tarafa. Ben ipliğimizi iki kat yaptım. Siz tek kat da yapabilirsiniz. Çok sıkı sıkı yaparsanız daha muntazam olacak. Şu şekilde. Hep şuraların içinden batarak arkadaşlar her seferinde iç kısımda boncukları takıyoruz. Hepsine sırayla. Bu şekilde biraz sıralayalım. Evet arkadaşlar, ben sonuna kadar yaptım. Son bir tane incimiz kaldı. Onu da yine ilk başladığımız zincirle geçiş yaptığımız yerden yapacağız. Son bitiriyoruz zaten. Şu şekilde oldu burası. Arkadaşlar burayı şu kısımdan bir tanesini tekrar şu şekilde içe alalım ip iğnemizi.
Şu ilk yaptığımız, başladığımız yeri şuradan tutup iç kısımdan çıkalım şuradan. Peçete yüzüğümüz tamamlandı. Şu şekilde oldu. Önce peçetemizde bir göstereyim size. Evet arkadaşlar, yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin.